Canımlar, merhaba. Lazanya 3 kat dilimlenmiş makarna, özel sos ve parmesan peynirinden oluşan bir İtalyan yemeğidir. Lazanya Ortaçağ İtalya'sında icat edilmiştir. Kökenleri Napoli şehrine atfedilir. Bu ince dilimi makarna için kaydedilen ilk tarif 14. yüzyılda bir kitapta verildi. Lazanya kelimesi bir kap veya çömlek anlamına gelen Yunanca lasana veya lasanom kelimesinden türemiştir. Şimdi hadi beraber yapalım. Bu akşam lazanya var ama abone olmayı ve like yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim canımlar.